İyi günler arkadaşlar. Şimdi sizlere K D V programı tanıtacağım. Şimdi genel mimari, e, genel mimariyle anlatayım arkadaşlar. Hesapla butonuna tıklandığında ürün fiyatı ve K D V işlemleri yapılarak K D V fiyat buraya verilir. Şimdi şöyle göstereyim. Çalıştıralım. Şimdi arkadaşlar programı başlatalım. Başlatamadık. Heh. Şimdi örnek veriyorum. yirmi beş T L'nin yüzde sekiz K D V ile fiyatı yirmi yedi lira olur. yüzde on sekiz verirsek yirmi dokuz buçuk lira olur. yüz yirmi beş nokta beşin K D V'li fiyatı yüz kırk sekiz nokta sıfır dokuz olur. Örnek. Şimdi kodlarına gidelim arkadaşlar. <clears throat> Hmm, şimdi butona tıkladığımızda bu web, web sitem arkadaşlar. Buradan ulaşabilirsiniz bana. Şimdi burada ne yapıyoruz? İlk başta double değerinde bir liste oluşturdum arkadaşlar. Bütün verileri onun içine aktaracağım çünkü. İlk başta bu liste ne yapmışız? <clears throat> Pardon arkadaşlar. İlk başta ürün fiyatını aktarmışız. İkinci ise yan yana yazdım bunları arkadaşlar. Alt alta yazacağımı. Eight demişim. K D V yüzde on sekiz muhabbeti vardı ya arkadaşlar şurada. Şöyle söyleyeyim. Şunu aktarmışım. Yani veriyi atmışım oraya. Bir alta geçtiğimde ise göreceğiniz üzere aynı şekilde convert double deyip ilk başta işlemler yaptım. Yani toplama işlemi, çarpma, çarpıt ve benzeri işlemi burada yaptırıyorum. Buradan çıkan sonucu ise değerlere aktar-, aktartıyorum. Şimdi diyeceksiniz değerlerin hangisini? Üçüncü sıfır bir ikinci kolonuna aktarıyor. Gördüğünüz gibi buradan ikinci kolonunda method xbox bir, yani sonuca K D V fiyatı aktarıyorum. En son ise değerleri clearlıyorum. Neden? İkinci, ikinci bir işlem yaparsak <clears throat> ikinci bir işlem yaparsak eğer arkadaşlar çakışmasın diye. Değerleri clear, clear dedik. <clears throat> Sonra burada ne yapıyoruz? Hemen onu gösterelim. Yani şu bölümde Şurayla beraber, tabii şurayla beraber ne yapıyoruz? Şimdi ilk başta parantezlerin içi yapılır arkadaşlar. Bu gibi işlemde diyoruz ki değer sıfırla değer biri çarp. Çarptıktan sonra da yüze böl. Bu işlemden çıkan sonuçla da değer sıfırı topla. Buradaki işlemden sonucu ise ekle değer sıfıra. Olay bu arkadaşlar, bu kadar. Genel olarak budur. <clears throat> Forma ne koyuyorsunuz? Text box, numeric box, bir tane daha text box, buton, labeller. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.